Seni öldürecekler.
Kes sesini.
Biliyorsun değil mi? Gayet iyi biliyorsun sen de. Sen o sınırı var ya çoktan geçtin. Sana bakıyorum böyle ölü bir adam görüyorum.
Kızım bir sus, bir şey düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun ya? Düşünecek bir şey yok. Bitti. Bana bak. Şşt, bana bak. Sen öldün ha. Ecevit yapmazsa Bilal, Bilal yapmazsa Ecevit.
Bilal yapmazsa Ecevit yapacak. Ecevit yapmazsa Bilal yapacak. Tabii ya. Tabii lan, ne yapıyorum ben? Benim önce bunların ikisini ayırmam lazım.
Ne?
Onları ayıracak tek şey de sensin. Vay arkadaş. Ha, olaya bak. Bunların ikisi de aşık sana değil mi? Onca intikam, onca plan tek bir şey yüzünden bozulacak. Aşk. İroniye gel ya. Sen şimdi Bilal Ecevit diye debelenip duruyorsun ya. İkisinin de ölümü senin elinden olacak. Evet. Seç bakalım.
Gurur.
İkisi de elimde. Ecevit mi Bilal mi?
Ya ben nasıl diyeyim biri ölsün diye? Seçemem.
Seçeceksin. Mecbur seçeceksin yoksa ben seçerim. Ecevit mi Bilal mi?
Ya sen manyak mısın ya? Allah belanı versin. Manyak!
Bana bak, vakit daralıyor, benim canımı sıkma. Seçiyor musun yoksa ben mi seçeyim?
Ya ben diyemem. Seçemem. Biri ölsün diyor.
İyi. Benden günah gitti, gene oyun oynayacağız. Yazı gelirse Ecevit, Tura gelirse Bilal. Hadi hayırlısı. Bakalım hangisiymiş.
Tamam dur.
Ha, öteceksin yani. İyi. Bak sen ne dersen o olacak. Ecevit mi yaşasın Bilal mi?
Ecevit.
Vay anasını arkadaş ya. Bilal'e söylediğimiz yere gidelim, Bilal ölsün, Ecevit yaşasın diyorsun ha?
Evet.
İyi. Sen bilirsin. Yok lan dur ben de bileyim ya. Niye seçtin Ecevit'i? He? Bilal'in sevgilisi değil misin sen?
Çünkü Ecevit'e gidersek seni öldüremez. Seni teslim etmeye falan kalkar. Ki doğru olan bu da. Ama Bilal, o hep yanlışı seçer ya. Ne yapsın? Öyle o. Bilal seni öldürür. Bilal seni öldürecek.
Alo Bilal. Bir sus lan, bir şey dinleteceğim sana. Ha öteceksin yani. İyi. Bak sen ne dersen o olacak. Ecevit mi yaşasın Bilal mi?
Ecevit.
Vay anasını arkadaş ya. Bilal'e söylediğimiz yere gidelim, Bilal ölsün, Ecevit yaşasın diyorsun ha?
Evet.
Dinle beni şimdi. Ecevit'i de aradım. İkinize de ayrı yer verdim. Ama ben senin mekanına geleceğim. Çünkü kız seni seçti. Kız Bilal ölsün dedi, duydun. Bilal! Sana diyorum oğlum, duyuyor musun? Kız seçimini yaptı. Geleceğim mi hala onu kurtarmaya?
Geleceğim aga. Tabii geleceğim.
Bak sana son kez soruyorum. Doğru adamı seçtin emin misin?
Git başımdan.
Merak etme, sandığın gibi olmayacak. Kimsenin beni öldüreceği yok. Koz bende, koz. Asıl ben öldüreceğim karşıdakini. Onun için son hakkım bak. Ecevit mi yaşasın? İyi. O zaman kendine bir sor bakalım. Acaba sırf o dediğin şey için mi seçtin Ecevit'i? He? Bilal kuvvetlidir beni öldürür diye mi seçtin? Yoksa ona aşıksın diye mi?
Kes sesini ya. Kes sesini, sen ne anlarsın aşktan? İnsan mısın sen, hayvan? Allah belanı versin. İmdat, ne olur yardım edin.
İyi, hadi hayırlısı. Yazık oldu Bilal'e.
Ne olur yardım edin. Yardım edin ne olur.